Özellikle geçtiğimiz gün ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde yaşanan yükseliş sonrasında küresel piyasalarda volatilitenin arttığı bir dönem yaşadık. Aslında bunu sadece dün akşam tahvil faizlerinin yükselişi sonrası para birimlerine geçtiğimiz haftalardan bu yana tahvil faizlerinde yaşanan yükselişin hisse senedi piyasalarını nasıl etkilediği ve bu fiyatlamaların devamı gelecek mi? Ayı piyasasına mı girdik? Bu sorularımızı Yeşim Hanım'la sizler için değerlendireceğiz bugün. Yeşim Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Tuğba'cığım.
Şimdi çok volatil piyasa, çok hareketli günler yaşıyoruz. Bu hafta oldukça yoğun ve yorucu bir hafta oldu.
Evet.
Haber akışı çok çeşitli haber akışları var. Volatilite çok yüksek ama özellikle yurt içi piyasalar bu gelişmelerden bir miktar daha negatif ayrışıyor.
Hı hı.
Bunun nedenini aslında ne olarak değerlendirmek lazım sizce?
Yani geçtiğimiz haftalarda da aslında bu Amerikan 10 yıllıkların oradaki ufak ufak yükselişlerin bizler için tehdit olmaya başladığını telaffuz etmiştik. İlk etapta 1.20'ye bir hareketlilik yapmışlardı. Sonra 1.30. Şimdi 1.50'nin üstlerine test etti. Esas soru burada 1.72 aralığına geldiğinde piyasalar ne kadar reaksiyon verecekler? Artık biraz alışkanlık, bağışıklık bu işe kazanmış olacaklar mı? Ona bakacağız. Evet, biraz sert bir anda oldu ama bir sabahta kalktığımızda Amerikan 10 yıllıkları ikilerde de görebiliriz. Yine aynı sert satışlara yaşayabiliriz. Hani buradan bunun uyarısında bulunalım. İçeride tarafta tabii ki bizim biraz daha olumsuz bu konularda ayrışıyor olmamız, TL'nin çok hızlı bir şekilde yine değer kaybetmiş olması. Halbuki çok güzel bir tabloydu. Geçen hafta değerlendirme kuruluşlarından görünümümüzü yükseltmeleriyle birlikte gelen bir pozitif bir hava vardı ama bunların hepsi zaten satın alınan beklentilerdi. Sıkı mali politikasını uyguluyor olmamız dolar TL'de TL'nin lehine gelişmeleri göstermişti bize. Fakat burada piyasalar biraz daha artık aksiyon istiyorlar. Dolayısıyla Mart geldi, önümüzdeki dönemde Amerika ile ilişkiler birazcık daha netleşecek. Biden'ın Türkiye'ye olan tavırları daha artık net görünüm haline gelecek. Halkbank davası yaklaşıyor. Orada çıkacak kararlar ya da davanın süreci buralara yine çok olumlu ya da olumsuz etkileyecek süreçlere gebe olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Ama iki gündür tabii ki Amerikan 10 yıllıklarla yatıp kalkıyor tüm dünyada piyasada. Özellikle gelişmekte olan ülkeler bundan nasibini alıyorlar.
Doğru.
Biz de nasibimizi alıyoruz. Bu aslında beklenen, çok uzun zamandır geliyor mu, geldi mi, gelecek mi diye bahsettiğimiz bir düzeltme hareketinin hiç umulmadık bir zamanda bir anda herkesin düzeltme artık hiç gelmeyecek diye bir psikolojiye kapıldığı bir dönemde bir anda geldi. Zaten satış dalgaları ve krizler öyle bir anda gelir. Hiçbir kriz ben geliyorum diyerekten gelmez. Bir sabah Kriz gelmiştir. Ama ben bunu bir kriz olarak nitelendirmiyorum. Bunu ben sert bir düzeltme hareketi olarak nitelendiriyorum ve bu hareketin de 1385'in altına gelmediği sürece de çok sıkıntılı bir süreç olacağını düşünmüyorum. Tabii hep yaptığımız uyarılar dahilinde, yani biz hep kaldıraçtan, full kaldıraçtan ve krediden uzak kalınması kanaatindeydik ve bunu hep buralarda telaffuz ediyorduk. Bu tarz yatırımları kredisi ve full kaldırıcı olmayan müşteri için, hatta nakitte olan müşteri için 1400'ün altına sarkmalar, 1385-1400 aralığı çok uygun bir şekilde alım yerleri olarak da düşünülebilir diye düşünüyorum açıkçası. Bunu bir fırsata çevirebilir yatırımcı.
Kesinlikle o bol likidite dönemi devam edecek olmasından kaynaklı bu yükselişlerin devamını, yani daha önce gördüğümüz 1582 görmüştük. Bu seviyelerin daha fazlasını mutlaka göreceğiz ama ben de size katılıyorum. 2021 yılı içerisinde bu gibi fiyatlamalara alışık olmamız gerekiyor. Bu bir ön gösterimdi bana sorarsanız. Çünkü evet, Amerika'da enflasyon artacak ve enflasyon beklenenden daha hızlı ve kontrolsüz bir şekilde artabilir mi fiyatlamasıydı bu. Biz tabii ki bir miktar daha kırılgan olduğumuz için bir miktar daha içeride yurt içi piyasalar anlamında negatif ayrıştık. Sektörel olarak değerlendirmek şu aşamada çok mantıklı değil. Genele yayılmış satışlar vardı ama şunun ön plana çıktığını görüyorum. Özellikle hisse değişimleri bir miktar ön plana çıkmakta. Yani özellikle küresel çapta enerji fiyatlarında yaşanan, emtia fiyatlarında yaşanan yükseliş özellikle tüpraş, petkim gibi hisselerde biraz daha güçlü seyrin korunmasına yol açtı. Diğer yandan normalleşme fiyatlamasıydı bu diyoruz ya buna. Amerika'da enflasyon artması ve normale dönecek fiyatlamasıydı. Varlık alımları beklenenden daha erken biter mi fiyatlamasıydı. Bu da normalleşmeye döneceğiz beklentisiyle ulaştırma sektör hisselerini bir miktar ön plana çıkarttı. Küresel piyasalarda da ulaştırma sektör hisseleri oldukça değer kazandı. Keza Pegasus, Türk Hava Yolları gibi hisselerde de bunun yaşandığını gördük. Önümüzdeki dönemde bu gibi sektörlerin hani hangi sektörler sizce bir miktar daha ön plana çıkabilir? Hangi sektörleri ya da bunları takip ederken küresel hangi gelişmeleri takip etmeliyiz?
Aşılanma konusunda ülke olarak gayet iyi gidiyoruz. Çok hızlı bir aksiyon alındı ve aynı hızla da devam ediliyor. Hani yapılan yorumları dinlediğim zaman Mayıs gibi de bu aşılanma sürecinin Türkiye'de tamamlanmış olması planlanıyor. Bu bizim için çok olumlu bir şey. Çünkü biz turizm gelirleriyle de ciddi gelirler elde eden bir ülkeyiz. Dolayısıyla turizm sektörünün ve ulaştırma sektörünün ben önümüzdeki dönemde yine ön plana çıkacağını düşünüyorum. Bankacılık sektörü yine her zaman bahsettiğimiz gibi geride kaldı. Bankacılık sektörüyle bu seferki toparlanma biraz daha aksiyonlu, hareketli olabilir. Bir de Aselsan'ın bilançosu güzel gelmişti. Aselsan da zaten beğendiğimiz uzun vade hisse senetlerinden bir tanesi. Ben yine Aselsan'ın üzerinde de durulabileceği kanaatindeyim. Petkim, Tüpraş, bunlara da katılıyorum sana.
Ben şu aşamada biraz daha yatırımcıların sakin olması taraftarıyım. Burada özellikle bu gibi fiyatlamalar yıl genelinde de birçok kez yaşanacak. Uzun vadeli yatırımlarda bir problem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yükselişin devamının gelebileceğini bekliyorum. Ama geçtiğimiz yılki gibi her hissenin kazandığı bir yıl olacağını düşünmüyorum. Burada şirketler ve sektörler bir miktar daha farklılık gösterecek ve bazı şirketler realize olurken bazıları bir miktar daha ön plana çıkacak. Çünkü geride kalan hisselere olan talebin iyi performe etmiş hisselerden çıkışla bu hisselere giriş yaşandığını görüyoruz. Burada da yükselişlerin devamını bekliyorum ama kısa vadeli trade'ler için şu anda piyasanın oldukça riskli olduğunu düşünüyorum. Bu görüşe katılıyor musunuz? Hani trade imkanı verir mi bu piyasa yoksa daha uzun vadeli yatırım yapmak mı mantıklı şu piyasada?
Yani uzun vadeli yatırım yapmak daha risksiz bir enstrüman olacaktır. Ama dediğim gibi 1400'ün altına ya da 1400'e doğru yaklaştıkça hani trade içinde uygun yerlerin oluştuğu kanaatindeyim. Ama bugün bir ekstra bir şey eklemek istiyorum. Bugün pay vadelilerin, Şubat vadelilerin son günü. Böyle günlerde oynaklık biraz daha artar. Yani zaten bu bol likitte döneminde bar boylarının çok uzayacağını biz hep söylemiştik. Bir de üstüne vade sonları geldiği zaman çok daha büyük dalgalanmalarla karşılaşabiliriz. O yüzden bu tür şeylere çok dikkat etmek de gerek ve yine ben full kaldıraç ve krediye uzak durulması kanaatindeyim. Çok sert satışlar gelir, anlamlandıramadığımız, piyasada ismini koyamadığımız sert satışlar gelir ve arkasında besleyecek bir hikaye yoktur. Öyle durumlarda biraz daha hani risk alınabilir ama hani sebebini bildiğimiz ve nereye gittiğini öngörebildiğimiz durumlarda çok da risk almaya gerek yok diye düşünüyorum Tuğba.
Kesinlikle ben de size katılıyorum bu konuda. Bu sebeple de şu an itibariyle, şu an teknik verilerin bize verdiği, gösterdiği sonuçlar itibariyle bu hareketin, bu satış dalgasının bir düzeltme olduğunu değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların devamı gelirse orada yeniden bir ayı piyasasına girdik mi çekimi mutlaka yapacağız. Ama şu anki fiyatlamalar bize düzeltme olduğunu gösteriyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar. Çok teşekkürler Yeşim Hanım, sizin de paylaşmış olduğunuz bilgiler için.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.